Sen gururlu ve kibirli hayali tahtında oturursun. Tüm gün yattığın yerde osurursun. Bakıyorum suskunsun. Kalk diyorum kalkmıyorsun. Camdan bile bakmıyorsun. İnsan bile görmüyorsun. Söyle sen nerenin padişahısın? Akşama kadar bakıyorsun ona buna, nasibin gelmedi sana. Kimseler arayıp sormuyor seni, anlasana. Şimdi tavır yaparsın ona buna, elinde avucunda kalmadı para. Hiç hal hatır sorma, kendi kendine kafayı yersin sonra. Saltanatı mı var senin yoksa kendini mi kaybettin? Bütün ümitlerini mi tükettin? Sözün bittiği yerde mi bittin? Bu hayattan kopup gittin. Suratına kapı kapanınca çekip gittin. Söyle neredesin? Büyük kuş geliyor, enseden tutuyor. Durumlar karışık, çok yoruyor. Sultan olsan ne kafi, hayat acımasız sanki. Hayat baki gibi yaşarsın, istediğin olmayınca oturup ağlarsın. Yiyip içip yatarsın, sabaha ancak kalkarsın. Ah ızıh vah ızıh, kapı kapı vız vız. Duvarların küf kaplamış, eski yaraların kabuk bağlamış. Söyle emirler ne zaman sultan olmuş, yalnızlıklar ovasında mı? Zincir bile bağlamaz, yorgan bile uzatmaz, sözünü bile tutmaz, perdeyi bile açmaz, utancından yeri bile kazmaz, amacından şaşmaz. Melik mi oldun yoksa melek mi? Bu kadar iyi olma, harcanırsın sonra gelip bana sorma, benim kafamı yorma. Saltanatı mı var senin yoksa kendini mi kaybettin? Bütün ümitlerini mi tükettin? Sözün bittiği yerde mi bittin? Bu hayattan kopup gittin. Suratına kapı kapanınca çekip gittin. Söyle neredesin? Seni dünya kadar servet paklamaz. Kimse sana sarkmaz. Bir hayal yeter mi sandın yoksa geceye mi kaldın? Kafana takmayacağın şeylere mi taktın? Bir güzele mi baktın? Havayı mı yaktın? Yoksa havayı mı aldın? Kararından mı caydın? Kalk pembe rüyandan uyan artık, gerçeği gör artık. Bütün kaşlar çatık, bütün kötü sözler sana batık. Çakraların artık açık, ne yapacağına karar ver artık. Bambaşka biri mi oldun yoksa başka biri mi? Yoksa padişah mı oldun başımıza? Söyle sen nerenin padişahısın?